Merhabalar, bugün size oksitosin hormonundan bahsedeceğim. Yani aşk, bağımlılık ve sosyal ilişkilerle e, ilişkilendirilmiş olan hormondan bahsedeceğim. Oksitosin aslında çok eski zamanlardan beri bildiğimiz bir hormon. Ama uzun süre oksitosin sadece emziren kadınlarda göğüslere süt gelmesi ya da doğum sırasında uterusun kasılması için var olan bir hormon olarak düşünülmüş ve öyle muamele görülmüşken yirmi birinci yüzyılın başlarından itibaren, daha doğrusu iki binli yıllardan itibaren özellikle insanların sosyal davranışları ve sosyal ilişkileri üzerindeki etkileri nedeniyle oksitosin davranış kalıbı üzerindeki etkileri de göz önüne alınarak biraz daha farklı konumlandırılmış bir hormon haline gelmiştir. Hepimizin bildiği gibi insanoğlu sosyal bir varlıktır ve bu sosyal varlığı sayesinde de diğer tüm türlerden ayrılır. Sosyal ilişkileri insanoğlunun büyüme, gelişme, üreme ve hayatını idame ettirmesi açısından çok önemli rol oynayan ilişkilerdir. Bu sosyal ilişkilerin düzenlenmesi ya da bu sosyal ilişkilerin nasıl düzenlendiğine dair yapılan beyin araştırmaları, ki beyin araştırmaları hepimizin bildiği gibi iki binli yıllardan itibaren çok önem kazanmış araştırmalardır. İşte bu sosyal ilişkiler hakkındaki beyin araştırmaları sürecinde oksitosin hormonunun sosyal ilişkilerimiz üzerindeki bu etkileri iyice açığa çıkarılmıştır. Ama günümüze geldiğimizde hala ilerlememiz gereken önümüzde uzunca bir yol olduğunu da söylemem gerekiyor. Oksitosin hormonunun sentezlendiği yere baktığımızda oksitosin hormonu beyinde hipotalamus adını verdiğimiz ki çevremizden gelen uyarıları beynin uyarıların beyinde ilk olarak alındığı ve işlendiği yer olan hipotalamusta sentezleniyor. Fakat sentezlendiği yerden salınmıyor. Oradan hipofiz hormon, hipofize doğru gidiyor ve hipofizden salgılanan bir hormon. Bu hormona baktığımızda pek çok görevi olduğunu görüyoruz. Öncelikli olarak üreme davranışı üzerinde önemli etkileri var. İşte emziren annelerde memelerin kasılması ve böylece sütün bebeğe aktarılması konusunda önemli bir rolü var. Doğum sürecinde uterusun kasılarak bebeğin doğması sürecinde önemli katkıları olan bir hormon olduğunu zaten biliyorduk. Ama iki binli yılların başından itibaren de özellikle sosyal ilişkilerin düzenlenmesinde çok önemli rolleri olduğunu da öğrenmiş olduk. Yine oksitosin hormonunun en çok araştırıldığı ve bu araştırmalar sonucunda da en çok veri elde ettiğimiz yer annelik davranışı ve anne bebek ilişkisi üzerindeki rolü.
Yine oksitosinin öğrenme ve bellek üzerinde pozitif pekiştiri dediğimiz hayattan keyif alma ya da yaptığımız işlerden keyif almakla ilişkili olan bir hormon olduğunu görüyoruz. Yine erkeklerde sperm hareketlerinin düzenlenmesinde de önemli. Oksitosin salınımı hangi durumlarda artıyor? De, demin de söyledim, fonksiyonlarına uygun olarak artıyor. İşte emziren annelerde daha çok artıyor. Emziren annelerde arttığı zaman annenin bebekle olan ilişkisinin gelişmesi, bebeğin anneye, annenin bebeğe bağlanmasını artırması, yine doğum sırasında salınan oksitosin uterus hareketlerini artırdığı gibi aynı zamanda amnezi yapıyor. Amnezi dediğimiz nedir? Unutkanlık. Yaptığı amnezi sayesinde anne doğum sürecinde yaşadığı zorlukları ve ağrıları unutuyor. Sonra yeni bir bebek doğurmakla ilgili düşünceleri oluştuğu zaman mesela o çektiği acıları hatırlamıyor. Sosyal ilişkilerin düzenlenmesiyle birlikte de salınımı artıyor. Yani ne kadar çok sosyalleşirsek oksitosin hormonunun salınımı da onunla birlikte artıyor. Sosyal davranışlar oksitosini artırıyor, oksitosin sosyal davranışları artırıyor. Böylece ikisi arasında bir pozitif feedback dediğimiz bir e, ilişki meydana geliyor. Bu pozitif feedback dediğimiz oksitosinle sosyal ilişkiler arasındaki ilişkinin nasıl meydana geldiğine dair yeni yeni kuramlar var. Bir takım biyolojik bulgulara sekonder gelişmiş yeni yeni kuramlar var. Neler bunlar diye baktığımızda mesela sosyal belirginlik kuramı var. Oksitosin sosyal ipuçlarını yakalamamıza neden oluyor. Mesela bir sosyal toplulukta bulunduğumuzda işte bir bize karşı olan bir ilgiyi ya da işte bir gülümsemeyi, bir sempatiyi yakalamamızda oksitosin hormonu bize yardımcı oluyor. Yine korku stres kuramı var oksitosinle ilgili. Oksitosin stresi baskıladığı, stresi baskılamakla birlikte de sosyal ilişki kurma konusunda bizi cesaretlendirdiğine dair bir kuram bu. Bir diğeri ise sosyal evrimsel kuram. Bu da oksitosinin sosyal gruplar içindeki etkileşimimizi sürdürmesini sağla, sürdürmemizi sağladığına dair bir kuram. En son olarak da alosterik kuram dediğimiz kuram var. Aslında alosterik kuram dediğimiz kuram bütün kuramları bir araya getiriyor. Diyor ki kişinin kendi sosyal ve ruhsal durumuna göre bulunduğu çevredeki ilişkilerini, sosyal ilişkilerini düzenlenmesi için gerekli olan hormon oksitosindir diye devam ediyor. Gördüğünüz gibi oksitosin sosyal ilişkilerimizin düzenlenmesinde ve devam etmesinde oldukça önemli bir hormon. Peki oksitosini artırmak oldukça faydalı görmüş olduğunuz gibi. Peki na, nasıl davranırsak ya da hangi durumlarda oksitosin salınımımız artıyor diye baktığımızda En çok oksitosin salgımızı artıran durumlar sevgiyi paylaştığımız durumlar. Mesela arkadaşlarla, dostlarla sohbet etmek, birileri için yemek yapmak, bunları onlarla paylaşmak, yine birine iyilik yapmak, ona hediye vermek, onu sevindirmek, yine aynı şekilde gönüllü çalışmalarına katılmak, hediye vermek, bütün bunlar birilerini sevindirmek, evcil hayvan bakmak, evcil hayvanla beraber sevgi paylaşmak. Yani sevgiyi paylaştığımız her şey oksitosin salınımımızı artırıyor. Oksitosin salınımı ise bizim sosyal ilişkilerimizi güçlendiriyor, çevremizle daha iyi ilişkiler kurmamızı sağlıyor. Oksitosin salınımı ile ilgili en önemli faktör sevgiyi paylaşmak dedim. Bununla ilgili birkaç örnek saydım size. Yine oksitosin salınımımızı artırmak için yapılabilen ya da en çok oksitosinimizi salgılamamızı artıran diğer bir fonksiyon ise seks yapmak, spor yapmak ve stres azaltıcı aktivitelerde bulunmak ki stres azaltıcı aktiviteler olarak neleri söyleyebiliriz? İşte yoga yapmak gibi, işte doğa yürüyüşleri yapmak gibi aktiviteler sürecinde de oksitosin hormonumuzun arttığını biliyoruz. Peki oksitosin hormonunu burada görmüş olduğunuz gibi artırmak için bir takım aktiviteler yapabiliriz. Ama bunun yanında peki oksitosin hormonu kullanabilir miyiz? Evet, e, tıbbi olarak biz oksitosin hormonu kullanıyoruz ama hangi durumlarda kullanıyoruz oksitosin hormonunu? Mesela doğum sürecinde doğum ağrıları azaldığı ya da ortadan kalktığında doğum ağrılarını tekrar ortaya çıkarmak adına oksitosin hormonunu kullanıyoruz ki bu durumda intravenöz olarak oksitosin hormonu kullanıyoruz. Ya da İşte emzirmekte olan annelerin sütleri kesildiğinde yeniden süt sağlamak amacıyla oksitosin hormonu kullanabiliyoruz. Bunu da genel anlamda intranazal dediğimiz burun içine sprey şeklinde kullanıyoruz. Bunlar oksitosinin tıbbi kullanımları ama ruh sağlığımızı ya da sosyal ilişkilerimizi ilgilendiren durumlarda oksitosinin hormonunun nasıl ve ne şartlarda ya da hangi dozlarda kullanılacağına dair henüz bir bilgimiz yok. Yani bununla ilgili pek çok araştırma var. Özellikle postpartum depresyon dediğimiz doğum sonrası depresyonla ilişkili pek çok araştırma olmasına rağmen bunların henüz bu endikasyonda, yani sosyal ilişkileri artırmak adına ya da toplumdaki e, sosyal ortamımıza daha iyi uyum sağlamak adına henüz oksitosin hormonunun ilaç olarak kullanılmasıyla ilişkili elimizde yeterince kanıtlanmış veriler yok. Evet, bugün söyleyeceklerim bu kadar.